Oyun tanımadan herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle Lords Mobile oynuyorum. Of nereden çıktı? Seviyeyim. En baştan başlamayı düşündüm de şimdi bir daha şey yapmayayım dedim. Ben önceden oynuyordum, bu oyunu tavsiye ederim. Çok iyi bir oyun. En son atılan videoda, bu videodan bir önceki videoda adını tam çok unuttum. Sesim de gidiyor arada nedense. İşte o videoda benim sesimi değil de başkasının sesini duyarsanız normal bir şey. Fun Run 2 oyununu, hemen ondan önceki Fun Run 2 oyununu izleyin videosunu. Ondan öğrenirsiniz onun kim olduğunu. Yeni ortağım, yani kuzenim aslında. Onunla beraber ilerleteceğiz kanalı. Şuradan hemen yanlış şeye tıkladık, pardon. VIP. Bu arada arkadaşlar yeni yeni yani çekilişlerimiz olacak. Değişik değişik. Bir dakika. Şuna bir verelim. Şuna bir verelim. Şuna bir verelim. Evet arkadaşlar, ne dedim? Çekilişlerimiz olacak. Clash Royale çarı vereceğim. Clash of Clans çarı vereceğim. Clash Royale çarı biraz 6. seviye. Biraz ezik ama <clears throat> şey olarak yani kasılma olarak iyi şu anlık. Level gayet iyi bence o çar. Şimdi bir yere saldırıya geçelim. Saldırımız şöyle. Bir dakika ya, nasıl? Pardon. Bu taraftaki gücünü şimdi kaleyi yıkmak Eğitebildiğim kadar eğitelim. 20 dakikayı 10-15 dakikalarmış. Bunu da eğitelim. Bir de Barbara eğitmemiz lazım. Diğerini hızlandı. Kullan. Kullan. 21 elması hızlandır. Eğit. Hızlandıralım. Kullan. 26 elmas. Tamam. Şimdi saldırabiliriz. Yanımda bir şey gelmiş. Aynen. Şimdi orayı yıkıp yerle bir edelim. Toplam 732 askerimiz var. İnşallah alacağız. Hadi bakalım. Al. Tamam. Saldırın. Hı.
Oyun oynanmaz bu ya. Veremedim bir türlü. Neyse arkadaşlar, oyun tanıtımımız bu kadardı. Yani ben oyunu tanıttım sadece. Daha çok istiyorsanız böyle yani gelişip yani Lords Mobile oynayan varsa aranızda bana mesaj atabilir ve bu çarı kasacağım. Yani kastıktan sizlerden birine hediye etmek istiyorum. Eğer dersiniz böyle o şöyle yap böyle yap yani gelsin daha çok filan, çarı kas da bana ver filan derseniz kasarım veririm size. Öyle yani bu kadar arkadaşlar. Oyun taramadan bugünlük bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.